Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, göbek eritme, bel basen bölgesini inceltme. Doğal yollarla zayıflamak istiyorsanız, hızlı metabolizma, bağırsak çalıştırmak istiyorsanız sizlere güzel bir kürüm var sevgili arkadaşlarım. Çok da basit. Bunu sabah akşam aç karnına bir fincan olarak ılık bir şekilde tükettiğinizde çok kolay zayıflayabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaynamış suyun içerisine yarım limonu iyice sıkalım. Evet, limonumuzu sıktıktan sonra içerisine bir kaşık karabiber, bir kaşık da kekik koyalım sevgili arkadaşlarım. Şöyle 2-3 dakika demlenmesini bekleyelim. Dilerseniz tadı kötü gelebilirse içerisine bal da koyabilirsiniz arkadaşlar. Evet, dediğim gibi zayıflamada, diyette çok etkili. Sabah akşam aç karnına birer fincan ılık bir şekilde tüketirseniz gerçekten göbek, bel, basen çevresi inceliyor arkadaşlar. Özellikle göbeği eritemeyen sevgili arkadaşlarım, bir de bunu denemenizi isterim. 3 hafta düzenli bir şekilde kullanırsanız sabah akşam olarak zaten etkisini siz de gözünüze göreceksiniz sevgili arkadaşlarım. Evet, hadi bu akşamdan başlayalım. Sabah akşam aç karnına bir fincan tüketelim. Ayrıca arkadaşlar bu bağışıklığa da çok iyi geliyor. Özellikle öksürüğü de kesiyor. Denemenizi tavsiye ederim. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum.